Herkese merhaba. Bugün harika bir konumuz var. PSP yani PlayStation Portable. Bugün biraz nostalji yapalım dedim çünkü bu harika konsolla çok güzel günlerim ve anılarım oldu. Bu taşınabilir el konsolu hakkında nedir, ne değildir biraz sohbet yapalım dedim. Ardından unutulmaz PSP oyunlarından oluşan en sevdiğim 10 oyun için geri sayım yaparız. Ama onun öncesinde lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve değerli yorumlarınızı ekleyerek destek verirsiniz. Gerçekten harika olur, çok mutlu olurum. Hadi bakalım Razer'la PSP incelememiz başlasın. Biliyorsunuz el konsolu dendiğinde akla gelen ilk Nintendo'dur. Bu bugün de böyle, geçmişte de böyleydi. Zamanında Game Boy ile başlayan efsane günümüzde Switch ile yoluna devam ediyor. Peki hiç rakip olmadı mı? Tabii ki oldu ama birçoğu başarısız oldu. Bunlardan yalnızca bir tanesi ona kafa tutabildi. O da PlayStation Portable. 2004 yılında çıkan PSP. Çıktığı dönemde PlayStation 2 zirvesindeydi ve harika oyunlara sahipti. PSP bu oyunların birçoğunu PlayStation 2 kalitesinde oynamamızı sağladı. Bu elimde gördüğünüz 2000 serisi PSP. Bunun 1000 sürümü de vardı. 1000 sürümlerinde arkadaşlar kızılötesi bağlantı imkanı vardı. Ama 2000 ve sonrasındaki sürümlerde kızılötesi bağlantı tamamen ortadan kaldırıldı. Zaten çok da kullanılan bir şey değildi. Konsola şöyle bir baktığımızda 4.3 inç boyunda bir LCD, renkli LCD ekran görüyoruz. Yani 11 santim köşeden köşeye 11 santim boy var. Ekranın solunda D-pad yani yön tuşları, sağ tarafında da ise bildiğimiz PlayStation tuşları var. D-pad'in hemen altında analog bir kol görüyorsunuz. İlk bakışta böyle dandik bir kol gibi görünebilir. Yani bayağı bir kullanışsız, işlevsiz gibi duruyor ama çok da kullanışlı ve çok da rahat bir şekilde oyun oynanabiliyor. Onun hemen altındaki aşağısında arkadaşlar PS Button, yani günümüzde PS Button dediğimiz bir menü tuşu var. Buraya bastığımızda hemen ana menüye dönmemiz için nerede olursanız olun hemen bir seçenek çıkıyor. Onun sağında ses tuşları, hemen onun yanında PSP yazısının hemen sağında fonksiyon tuşları ve klasik bildiğimiz Select ve Start düğmeleri. Konsolun üstüne baktığımızda bir USB 2.0 mini B bağlantı noktası ve yanında kablosuz A bağlantı anahtarı var. Solunda ve sağında da LR tuşları L1 ve R1'in yerlerini almış. Alt tarafında güç kablosu girişi ve sol tarafta 3.5 mm'lik kulaklık jack girişi bulunuyor. Sistemin solunda Sony'nin Memory Stick Pro Duo flash kartı ile uyumlu bir okuyucu, sağ tarafında ise güç düğmesi mevcut. Arkasına baktığınızda UMD giriş görüyorsunuz. PSP filmlere ve oyunlara erişim için Universal Media Disc yani kısaca UMD sürücü kullanıyor. PSP ayrıca optik disk formatı kullanan taşınabilir ilk el konsoludur. Hem oyun oynamak hem de film seyretmek için 1.8 GB kapasiteye sahip bu diskleri kullanırdık. Pilinin şarj edilmesi yaklaşık 1,5 saat kadar sürüyor. Ekran parlaklığı seviyesi, kablosuz kullanımı ve ses seviyesi gibi faktörlere bağlı olarak 4 ile 7 saat arasında pil ömrü var. 2009 yılına geldiğimizde tasarımı diğer PSP modellerinden tamamen farklı olan PSP Go satışa sunuldu. PSP Go UMD sürücüsü yerine 16 GB dahili hafızaya sahipti. Adından da anlaşılacağı gibi PSP Go küçük ve daha kompakt, yani cebinize koyup taşıması daha kolay ama kontrol açısından tuşların dizilimi benim hiç hoşuma gitmiyordu. Ergonomik olarak kullanılması zor ve başarısız bir konsoldu. Zaten yeterli ilgi görmediği için çıkışından yalnızca 4 ay sonra üretimi son buldu. Sony PSP Go'nun yaşattığı hayal kırıklığından sonra PSP Street adında yepyeni bir model çıkardı.
Tasarım olarak orijinal modele çok benziyor. Ama bazı kart girişleri, işte bağlantı noktaları yer değiştirmiş durumda ama genel olarak boyut olarak hemen hemen aynılar. Orijinal modele göre Wi-Fi bağlantısı, mikrofonu ve stereo hoparlörü olmayan PSP Street fiyat performans bütçe dostu bir el konsoluydu. Bence bu kadar bilgi yeter. Hadi şimdi en sevdiğim 10 oyun için geri sayım başlasın. Syphon Filter Dark Mirror. Serinin ilk oyunu da PlayStation'da en sevdiğim oyunlardan biriydi. Oyunun yapımcısı Days Gone oyunundan bildiğimiz Sony Bend Studio. Bu arada Days Gone demişken o oyunun da kıymeti bilinmeyen oyunlar arasında. Neyse, konudan uzaklaşmadan özellikle bu oyunun karakter animasyonlarına hastaydım. Ana karakterimiz Gabe'in koşması, tırmanması, yuvarlanması, her hareketi çok gerçekçiydi. PSP'de çok sevilen oyun daha sonrasında PS2'ye de port edilmişti. Oyunda her yeni stage dünyanın farklı bölgesine geçiyordu ve bölüm bittiğinde bir sonraki stage'de ne göreceğim diye gerçekten çok merak ederdim. Gizli ajan temalı Syphon Filter PSP koleksiyonumda önemli bir yere sahip. Call of Duty Roads to Victory. Call of Duty serisinin PSP'de yapılmış ilk ve tek oyunu 2. Dünya Savaşı temasına sahipti. Ben 2. Dünya Savaşı silahlarını ve atmosferini çok seviyorum. Call of Duty de bunu güzel yansıtıyor. Şu an grafikte basit gibi görünebilir ama zamanında bayağı iyi görünüyordu. En azından aklımda öyle kalmış. Şimdi şöyle bakınca bana da bir zayıf geldi. Ama oynanış olarak her Call of Duty oyununda olduğu gibi çok eğlenceliydi. Silent Hill Origins. Konami'nin çok sevilen hayatta kalma korku oyununun 5. oyunudur. Ama konusu ilk oyundan daha öncesinde geçiyor. Silent Hill kasabasında yolu düşen bir kamyon şoförünü oynuyorduk. Yangından kurtardığımız bir kız vardı ve ondan sonrasında başımıza sisli kasabada gelmeyen kalmıyordu. Serinin diğer oyunlarında olduğu gibi hem bulmaca hem de korku bir aradaydı. Elimizde küçük bir ekranda oynadığımız için oyun bana pek korkunç gelmiyordu ama kulaklık takıp gece lambayı kapattığımda birkaç kez sağlam korktuğum oldu. Silent Hill Origins kesinlikle PSP'de oynanabilecek en iyi korku oyunudur. Gran Turismo. Biliyorsunuz PlayStation'ın en iyi simülasyon yarış oyunu Gran Turismo serisidir. PSP'de de durum farklı değil. Bu küçücük konsolda bu devasa oyunu oynayabilmek harikaydı. Oyunda 1000'e yakın araba, 100'e yakın pist vardı. Yani öyle sırf PSP'ye gelsin diye uydurma bir oyun değildi. Tam sürüm dolu dolu bir Gran Turismo'ydu. Aynı diğer oyunlarda olduğu gibi küçük bir arabayla başlıyorduk ve kazandığımız yarışlarla yeni arabalara sahip oluyorduk. Hatırlarım da garajımda 500'den fazla arabam vardı. Bu oyunda çok zamanımı harcadım, çok. GTA Vice City Stories. Açık dünya oyun dendiğinde aklıma gelen ilk oyun GTA oluyor. Vice City Stories konu olarak PS2'de çıkan orijinal Vice City'den daha öncesini anlatıyor. Ve yine Miami'de geçiyor. Bu oyunun konusunu da çok severek bitirmiştim. Hasta olan kardeşimize ilaç parası bulmak için çetelere ve suçlara bulaşan bir adam oynuyoruz. Ama ne zaman oynamaya başlasam ana görevleri bırakıp serbest takılma yapardım. Şehir o kadar büyük ki yapılacak tonlarca şey var. İstediğin arabayı alıp şehirde turlamak bile yetiyor. Biliyorsunuz yeni çıkacak GTA 6 da Vice City'de geçiyor. Onu da heyecanla bekliyoruz. Tomb Raider Anniversary. Oyun dünyasında en sevdiğim kahramanlardan biri de Lara Croft'tur. PlayStation 1'de ilk orijinal oyun 3. şahıs nişancı oyunlar açısından oyun dünyasına yön veren yapımlardan biriydi. Lara Croft'un fizikleri, oynanış mekanikleri o dönem için aşırı gerçekçiydi. Peki neden mi ilk oyundan bahsettim? Çünkü Anniversary PlayStation 1'de çıkan ilk oyunun remake, yani yeniden yapımı. Zaten serideki en sevdiğim oyun tüm hikayenin başladığı ilk oyundur. Hele müzikleri harikaydı. Oyun aynı zamanda PS2'ye de çıkmıştı. Yağmurlu havada yanıma atıştırmalık alıp Tomb Raider oynamak gibisi yoktu. Lara ile çok güzel günlerimiz oldu.
Ridge Racer. Günümüzde serisinin devam etmediğine çok üzüldüğüm arcade yarış oyunlarından biridir. Bu kadar sevilen ve çok satılan bir oyunun devamı neden yapılmaz aklım almaz. 90'lı yıllarda arcade Atari salonlarında en çok zaman geçirdiğim ve çok sevdiğim oyunlardan biriydi. Oyunda amacımız yarışmak ve birinci olmak olsa da keskin virajlarda drift yaparak ekstra bonus kazanmak, yanlayarak yarışları kazanmak bu oyunun ana görevi diyebilirim. Harika rave müzikleri yarışırken insanı fena gaza getiriyordu. Ve sıra geldi ilk 3 oyunumuza. 3 numarada Tekken 6. İlk 3 oyunu gameplay yapalım. Hem üzerine sohbet edelim hem de biraz eğlenelim. Atari salonlarında, arcade'de çok fazla jeton harcadığımız oyunlardan bir tanesi. Özellikle 3 boyutlu dövüş oyunları dendiğinde akla gelen ilk oyunlardan bir tanesidir kendisi. Eski ilk orijinal oyundan Nina Williams olsun. Hadi bakalım. Paslanmışızdır ama elimizden geleni yapacağız. Oo, kıza kız, dişe diş. Arkadaşlar o yıllarda 3 boyutlu oyunları oynamak, hani 90'larda özellikle çok zordu. O zamanlar işte Voodoo ekran kartları falan vardı PC tarafında. Onun haricinde 3 boyutlu oyunları ancak arcade Atari salonlarında görebiliyorduk. Yani jeton alırdık, oynardık. Öyle evde falan oynamamız pek mümkün değildi. Ne zamana kadar? PlayStation'a kadar. Tekken 6 gibi çok gelişmiş grafiklere ve güçlü grafiklere, güçlü oynanışa sahip oyunu PSP'de güzel bir optimizasyonla oynamak gerçekten o zaman şov yapmıştı. Hoppa! <laughs> Güzel. Of. Gel bakayım. <laughs> Kemik sesini duydunuz mu arkadaşlar? <laughs> Vay be, ne günlerdi. Çok güzel günlerdi. Sırada muhteşem bir arcade yarış oyunu var. Burnout Legends. Bu oyunun özellikle takedown modu harika. Şimdi hemen takedown yapacağız. Yani bir taraftan yarışıyoruz, bir taraftan da diğer arabalarla arkadaşlar savaş içindeyiz. Bu modu çok seviyorum. Abimle hatırlarım da yani sabahlara kadar oynuyorduk arkadaşlar. Sabahlara kadar. Şimdi öyle bir şey ki arkadaşlar bu arabalardan dışarı çıkarttığınız zaman bu şekilde kaza yaptırdığınız anda sizin de burada sol tarafta turbonuz doluyor. Şöyle. Oo, yapıştır. Rakiplerimizi yoldan çıkarmak tek amacımız. Tabii ki bunu dürüst yolla yapmıyoruz. Amacımız <laughs> kaza yaptırmak. Oo, kendimiz yaptık kaza. Ya çok akıcı ya. Aşırı hızlı çalışıyor oyun. Bir de Crash mod var. Bu Crash modda amacımız mümkün oldukça aracı birbirine katmak. Yani ne kadar çok arabayı kazaya karıştırırsak o kadar çok yüksek puan alacağız. Düşünsenize arkadaşlar, kaza yapıyorsunuz. <laughs> Trafik kazası yapıyorsunuz, üstüne para kazanıyorsunuz. Bu bölümü geçebilmek için belli para toplamamız gerekiyor. Parayı topladıktan sonra arkadaşlar ne yapmamız lazım? Bir sonraki bölümü açmamız lazım. Onun için ne yapmamız lazım? Daha fazla kaza yapmamız lazım.
Of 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 of. Anam karşına otobüs geliyor. <laughs> Ulan pestelimi çıkardı ya. <laughs> Gitgide arkadaşlar stage'ler daha büyük oluyor. Daha büyük kavşaklar, daha büyük karmaşa. Hepsi sizi Burnout Legends'ta bekliyor. Ve sıra geldi bir numarama. God of War. Chain of Olympus. Kratos'un Yunan mitolojisinde geçen bu ara oyunu yalnızca PSP'ye özel olarak çıkmıştı. Chain of Olympus ve Ghost of Sparta adında iki tane PSP oyunu çıkmıştı. Bu oyunlar daha sonrasında PlayStation 3'e remastered olarak gelmişti arkadaşlar. Adam adam. Şu asalete bak. Sparta'nın hayaleti. Kaos'un kılıçlarıyla dalalım abi. En güzel kombolardan bir tanesi. Kare kare, üçgen, üçgen. Atma bana, atarım sana. At abi at. Bunu sen istedin. Şöyle kuralım. Gemiyi batıralım. Ateş! Ya böyle ikiye yararım işte. Yani zamana göre o kadar güzel grafiklere, o kadar güzel oynanışa, o kadar güzel mekaniklere sahipti ki. Ve bu oyunu bu kadar güzel optimizasyonla oynamak şu küçücük alet için inanılmaz bir olaydı ya. Ne? Tüm konsologlar için ateş! Ya ne güzel oyunmuş. Ha dur şunun kafasına bir gömçürteyim. Al sana. Kratos'un Yunan mitolojisinde geçen Chain of Olympus oyunu PSP'nin kesinlikle kesinlikle ama tartışmasız en iyi oyunlarından bir tanesi. Peki sizin en çok sevdiğiniz oyun hangisiydi? Yorumlara bekliyorum. Lütfen abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Beni Instagram'dan Konsolog TV olarak da takip edebilirsiniz. Bir sonraki oyunlarda, haberlerde ve gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.